Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu bu hafta yeni bir güncelleme gelmiş, yeni karakter gelmiş. Şimdi maça giriyoruz. Ekranlar falan değişmiş. Bak yeni gelen karakter de şu resmini yapmışlar. Bizim takım bandı. Şadin oğlum hiç durmadım. Eh. Gel gel. Ee, öldüm. Ben onu öldürecektim. Sen onun hakkını alıverir misin? Heh. Ultim dolmuş, ultim bir işe yaramıyor. Oğlum iki aynı karakteri yaptığın şey ayıp değil mi lan? İki karakter aynı olmuşsunuz. Lan oğlum öleceğim. Oo, çok iyi kurtuldum lan. Ben şurada açık. Canımın dolmuş. Canım do canımın dolmasını bekleyeyim dediydim. Canım oraya gidene kadar dolmuş. Öleceğim gibi öldüm. Lan gol atacaklar, gol attılar. Adam nereye gidiyor? Allah. Gel. Benim şu El Primo'yu öldürmem lazım. Allah. Öldüm. Oğlum çok üzgünüm lan bir gol attılar diye. Niye ben şunu yapamıyorum? Gel lan, acımayacağım size. Acımıyordum mu? Şimdi daha hiç acımayacağım. Atma lan gol. Atma lan. Attı ya lan. Of ya, yenildik. He? Hiç adam öldürmemişmişim. E, bu, şunun tam tersi olması gerekiyordu. Ben yeni karakter yapmış. Bu oynayabilir miyim? O bende yok ama öylesine. Oğlum yanlış şeye girdim. Ben şu Edgar'ı almam lazım. Şunu ben seviyorum. E, şununla oynayayım. Harita seçiliyor. O olmasın ama bu onda iyi değil.
Ben bu şekilde kabul etmiyorum. Benim takım hep kişilerle dolu. Gel. Gelme. Aşağı düşsene oğlum. Allah Allah Allah. Vay. Öldü. Lan ayı beni öldürdü. He, ayı öldürdü beni. Hadi ben gidiyorum. Başım belaya yormak istiyorum ben. Hop geldim. Selamünaleyküm. Gel. Lan şu ultiyi hiç deneyemedim he. Tam ultiyi yapacağım, insan adam beni öldürüyor. Yapayım mı? Oo, he ben bunu denemiştim pardon. Heh, öldüm, öldürdüm. Oğlum çok zor bunu yapmam işi ya. Aa, öldüm.
単刀直入。
Ben sağdan gidiyorum. Aha gol. Hop pipo pipo.
わさび。
Gel. Gel ben sana atamıyorum. Gel. Gel. Gel lan. Lan oğlum vay beni öldürüyor. Allah. Öldürdüm.
桜。
Öl, öldüm galiba.
メガネが出る。
Gideyim. Şu anam. Anam sen. Lan bir sen beni mi öldüreceksin? Öldürdüm ben seni tek başına öldürürüm oğlum. Seni mi öldürme, öl, öldürmeyeceğim. Ha gol. Kapat. Bir maç daha oynayacağım. Oğlum şu karakteri oynayan hep kazanıyor şey. O şeyler yapı şeyine benzemiyor mu arkadaşlar? Kazandaş gibi. Mayınları atalım. Abi doğduğu yere atacağım.
Aa, öldürdüm. Oğlum hadi gol atla. Heh, gol. Bir sıfır. Aa, gel lan. Gel lan. Gel ben seni gol atacağım. Şeyi ben koyarım. Aa. Kazandık. Ağlayacağım ağlayacağım. Maç boyu ağlayacağım oğlum. Çünkü karşına ben varım. Ulan efsane bir çıkmaç çok zor oğlum. Oğlum sen de giyince zaman dokuz şey dokuz puan alıyor sen. Bir de şuna diyelim bir daha maça. Gelecek. Hı, gelecek. Bu şeyle bana bilemiyor. Aha. Anam öleceğim. Gol attık. Ha? Aa, öldürdüm, o da beni öldürmüş olabilir. Öldürdüm. Gol.